Her yıl Kurban Bayramı'nın ikinci günü kapalı salonda düzenlenen bayramlaşma töreni bu yıl Kurban Bayramı'nın birinci gününde eski adıyla Belediye Meydanı, yeni adıyla Demokrasi Meydanı'nda saat on dört otuzda düzenlendi. Demokrasi Meydanı'nda yapılan bayramlaşma törenine Bolu Valisi Aydın Baruş, AK Parti Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Hüseyin Aziz Çetinkaya, Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanı Adem Evcil, Bolu İl Emniyet Müdürü Mustafa Kızılkaya, daire amirleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Bayramlaşmanın ardından konuklara Bolu Belediyesi Aşevi'nde hazırlanan lokma ve kavurma ikram edildi. Bayramlaşma töreni öncesinde polis ekipleri tarafından Demokrasi Meydanı'nda geniş güvenlik önlemleri alındığı gözlendi.